Edward, hazır mısın adamım? Oh my god, Fury filmindeki tanka benziyor.
Yeni sürücümüzü buldum beyler.
Çamur ve kan içinde. Edward, karakterimiz Edward ve çamur ve kan içindeyiz.
Selamun aleyküm millet. Nasılsınız bakalım? Ben geldim en şoförünüz Edward. Ah lanet olsun. Dur.
Dur dur ait ait. Küfür etme. Küfür edenleri sevmez. Finch.
Edwards.
Bu işte yeni misin?
Hangi işte?
Sen kendi işine bak McManus. Endişelenme, o seni korur.
Haydi bakalım beyler, eğlence başlıyor. Çok fazla boş konuşmayın, eğlencemize bakalım. Görevimiz alma hatlarını yarmak ve topçu. İlerlerken topçu mevkilerini imha etmek. Pinç.
Emredersin komutanım.